Hoş geldiniz. Söyleyin bakalım, sizi buraya getiren şey nedir?
Doktor, son zamanlarda geceleri uyuyamıyorum. Kafamda sürekli aynı rüya dönüyor. Sanki bir şey beni geçmişime çekiyor.
Bilinç dışınız size bir mesaj vermek istiyor olabilir. Rüyanızı anlatın.
Her gece aynı şeyi görüyorum. Bir kapının önündeyim, kapıyı açmaya çalışıyorum ama elim titriyor. Kapının arkasında ne olduğunu bilmiyorum. Sonra birden bir çocuk ağlamaya başlıyor ve uyanıyorum.
İlginç. Kapı genellikle bilinç dışına açılan bir simgedir. Ama asıl önemli olan kapının arkasındaki çocuk. Belki de bu geçmişinizle ilgili bir mesaj taşıyor.
Geçmişim mi? Yani çocuklukla ilgili mi?
Psikanalizde çoğu kaygının kökeni çocukluk deneyimlerine dayanır. Çocuk ağlıyorsa belki de bastırılmış bir duygunuz açığa çıkmaya çalışıyor.
Şimdi düşündüm de küçükken babam çok sert bir adamdı. Ne zaman bir hata yapsam bana çok kızardı. Ben de hep kendimi bir şeylerden saklamak zorunda hissederdim.
Ve belki de bilinç dışınız size diyor ki, o çocuğu serbest bırak. Şu an hala o çocuk gibi mi hissediyorsunuz?
Evet, patronum bana bağırdığında da kendimi küçük ve korkmuş hissediyorum. Sanki o çocuk benmişim gibi.
İşte bu bir aktarım. Patronunuz farkında olmadan babanızın yerine geçmiş. Ama artık bir yetişkinsiniz. O kapıyı açabilirsiniz.
Yani kendimi çocuk gibi hissetmek yerine yetişkin gibi davranmayı öğrenmeliyim.
Aynen öyle. O kapıyı açmanın vakti geldi. Geçmişin sizi kontrol etmesine izin vermeyin.
Sanırım anlıyorum. Kendimi geçmişin korkularına kapatmışım. Ama şimdi bunun farkındayım.
Ve bilinç dışına farkındalık kazandırmak ilk adımdır. Terapi sürecimizde daha derine ineceğiz. Ama şimdilik ilk kapıyı açtık.
Teşekkür ederim Doktor Freud. Sanırım bu gece ilk kez daha huzurlu uyuyacağım. Open parenthesis.
Bilinç dışı her zaman bizimle konuşur. Rüyalar, kaygılar ve korkular. Hepsi geçmişin yankılarıdır. Onları anlamak, özgürleşmek için ilk adımdır.